Sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Gülüp buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın. Yine bir konser günü, yine ben. Evet, Manifest'in artı 18 yaş sınırlı konserine gidiyorum. Yağmur yağdı. Şemsiyeyi alana almıyorlar. Ne giyeceğini bilemiyorsun. 6'da kapı açılıyor. Şu an saat 5'e geliyor. Ben bir saat önceden gitsem yeter sanıyordum. Ama bu güzel bebek nedir böyle? Ne oldu? Dedim bir saat önceden gitsem yeterli olur, önde olurum falan ama bir baktım Twitter'da herkes gitmiş. Nasıl bir fan kitlesi var ben anlamıyorum. Bu sefer tekim bu arada, tek başıma gidiyorum. Maçka Parkı. Çok fazla kedi var burada. Ben bunları sevmeden gidemiyorum ki ama. Pıs, pıs, pıs. Aşkım ben sizi sevmeden yapamıyorum ki, ben sizi sevmeden. Hı? Geçen geldiğimde simsiyah giymiştim çünkü renkli bir kıyafet aldığımda veya giydiğimde onu kombinleyemiyorum. Hani çok zor. Sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Gülüp buna şaşırdım sandın. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın, yok kalsın. Telefonun arka planında desem de olmaz. Paris Paris hiçbiri kesmez. Senin gibisini çok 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 gördüm. Merhaba, biz
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni lütfen, kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolundayım, senin de umrundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor? Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek. Nasıl bir durumdayım?
Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar var. Gel. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarınla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi kolları kısa geç. Yakamdan güm güm aksa da aşkın aşkı kalbim ağlatır bir yanda. Her şey güzel. Bir sır değil ki benim ezberim, zirvedeyim derdim diptesin. Hadi hadi yallah ram pa pa pam ram pa pa pam. Bir sır değil ki benim ezberim, zirvedeyim derdim diptesin. Hadi hadi yallah ram pa pa pam ram pa pa pam. Yanında tutarsın sandın öyle mi? İstedin aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir tanem. Bütün hisleri ben sana verdim. Neden aşkımı yerlere serdin? Arasam da artık dönmem. Yalan ettin her şeyi bilmem. Gözüm arkada kalmasın lütfen. Gitsen de ben yine gitmem. Artık son. Kendimi geceleri arıyor. Son bir öpücük. Bana gelsen, bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen, son bir öpücük. Yetmiyor bebeğim bana gelsen. Son bir kez vermezsen. İyi kötü kazanırım para ama kalptir asıl kumlara. Bir sevgilim yoksa kollarımda, ne yapayım pırlantayı parmağımda. Eller havaya, pırlantalar buraya.
Seda!
Gerçekten.
Lidya! Lidya! Lidya baksana kız buraya. Kız buraya bak. Lidya!
Ardına bakma asla. Yolla, aldatan aldansın. Yolla. Yalan söyledim, yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var.
Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar.
Yalnız hissettiğimde hatırlatanlarım var. Bazen yetmiyor bu kaldırımlar yürümeme. Sınırları, kuralları yıktım kanatlarımla. Kanatlarımla. Teşekkürler. Bu sefer başarabiliriz belki de. Kapatınca hep önümdesin. İnan hiç bilmiyorum geçer mi hevesin. Geceleri güneş açmaz var olma sen bizi. Kaybedince anladım değerini. Bir bana sor, kaptırdım kendimi yine.
Peşimden hep karşıma çıkıp çeldin aklımı. Tüm suç bende. Sakın yine geri dönme. Aşktan fazla ayrılıklar birikti sayende. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. Bir adımdan kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi.
Sonunda tüm acılar bir yere kadar. Gözlerini ayırmadan bak bir kez, söyle kaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yerime kimi koysan yine olamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadımdan kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim.
Eğer siz de bu kuralları biliyorsanız bize eşlik etmenizi çok isteriz.
Bir şey diyeceğim, bu kalabalık.
Çok iyi. Çok iyi. Yalnızken anladım, oldum koca bir dert. Uzun yolculuk aklımda güzel köşe. Kalbimde sensi bana hiçbir şey. Asla bana gizler ama durmaz sana. Görsem seni, sorsam sana, hep itirafın o bana. Asla bana.
Can I flash on manifest? Yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşıyor. Can I flash on manifest? Yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşıyor.
Yeşil var.
Fareleri ilişkimi kesti, olamaz bizim gibi. Parlamaz bizim gibi. Evet. Hepini tehdit para fareleriyle ilişkimi kesti.
Ben Türkan Şoray'a benzedim bu makyajla.
Sabah erken uyandım gittim sana.
Dudağım da hala uçuk olduğu için şu tarafımı döneceğim size. Konser çok güzeldi. Siz de gördünüz zaten. Kızların başarılı olmasını istemeyen bir sürü insan var maalesef ki. Manifest çıktığı günden beri çok fazla linç yiyen bir grup. Zamanında Aleyna Tilki'ye de bir sürü linç yapıldı. İşte bu kızın yaşı başı kaç, bu giyimi ne tarzında. Şimdi herkes şey diyor, kimse Aleyna Tilki gibi olamayacak, Manifest kızları Aleyna Tilki'ye özeniyor diye. Bir sürü laf var. Yani resmen 6 tane parlak geleceği olan insanları bu şekilde linçlemek kimin eline ne geçiriyor anlamıyorum. Umarım yakın zamanda bu suçlamalar düşer ve kızlar artık devam eder hayatlarına. Çünkü şu an elini eteğini çekmiş durumda herkes. Gerçekten Manifest bence çoğu kızın, çoğu insanın hatta hayatını eğlendiriyor ve hayatını renklendiren bir grup olduğunu düşünüyorum. Çünkü buna ihtiyacımızın da olduğunu düşünüyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi öpmüyorum ya da uçuğum var, bulaşır falan. Hepinizi kucaklıyorum. Hoşçakalın. <laughs>